Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Kemal Bey evleniyormuş. Ben de eşinin bekarlığa veda partisine gidiyorum.
Ha. Hmm, gel bakalım. Ezgi.
Gidebiliyor muyum bilmiyorum da.
Ben ayakkabılarını ve kravatını çok sevdim aslında ama sanki yani gömlekle s- çok boş, böyle birazcık boş kalmışsın. Çıplak görünüyor.
Ama zaten bu ayakkabı yabancı biraz boş kalmalıydı.
<laughs>
Lütfen kameraman abi zoomlama.
Ayakkabıları görelim.
<laughs> Parmaklarıma zoomlama, arkadan çek falan.
Bilmiyorum, altın altına bir kot şort falan giymiş olsaydın.
Ya içimde şort var ama yüksek bel.
Yok, o şort bence
Yani açılırsa diye giydim.
şort değil.
Olur da bir rüzgar eser diye. Onun dışında.
Ee, çantan çok alakasız Nihal.
Çünkü çantamı unuttum.
Madem böyle bir şey yaptın.
Yanımda olan en uygunu buydu.
He, anladım.
Sabah da zaten çok büyük terslikler yaşadım Öykü Hanım. O yüzden unuttum.
Simite yetişemedin.
Şey bozulmuş duş şeysi, ne denir ona, şofben mi ne? Isıtıcı kombi. <laughs> Marka. İşte onun, o bozulmuştu. O yüzden gittim apar topar. O yüzden çantamı unutmuştum. Böyle bunu almak zorunda kaldım.
Geçmiş olsun.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ayakkabıların tek başına çok güzel.
Çok yaşayın. Teşekkür ederim.
Hep beraber.
Ama galada şey giymiştin ya, çoraplar değişik renklerde, iki tane bir bacağın. Keşke bunda olsaydı belki hani.
Ya denedim, e, kesiyor yani ve buna bence düz bir şey gerekiyordu. Sen nasıl kombinlerdin?
Ya ben öyle çorap düşündüm, altında daha renklensin, hani daha kapansın. Hadi onu yapamıyorsan gerçekten sana bir tane bacak spreyi alacağım, fondöteni.
Alsan aşkım. Deneyeceğim.
Tamam. Bugün makyajın bana değişik geldi. Sen gibi değil sanki makyajın.
Çünkü başka biri yaptı ama benim. Konuşmalarımdan anlamışsındır zaten sana olan sevgim ve saygımdan Çiğdem.
Ama çok net belli.
<laughs>
Peki. Bu kadar.
Gülşah.
Ee, ayakkabılarını beğendim. Aslında gömlek elbiseni de beğendim ama dediğim gibi bir çıplaklık, e, bir şey eksik. Ya belki şey yapabilirdin, kravat taktın ya. Nihal, üstüne böyle erkek ceketi gibi boyfriend bir ceket ya da yelek gibi bir şey de giyebilirdin. O zaman belki de ç- tamamlayabilirdi.
Ya çok bindirmek istemedim yani.
Ya da yelek bile olabilirdi.
Ya düşündüm, siyah yelek de olmadı bence.
Boyfriend bir yelek.
Ayakkabım çok hareketli yani. Bunu neyle kullanabilirim bilmiyorum. Ya düz bir elbiseyle ya bununla diye düşündüm. Olmuş mu bakalım, Kemal Bey beni alacak mı <laughs> veda partisine?
Bakalım. Bakalım bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Nihal Candan ayakkabı dokuz yüz yetmiş lira, çanta yüz lira, gömlek kırk lira, kravat yüz lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Bugüne kadar giydiğin en güzel ayakkabı.
Gerçekten.
Gerçekten çok beğendim, bayıldım hatta.
Çok teşekkür ederim.
Kravatını da çıkartır mısın?
Beğenirsiniz diye düşünmüştüm.
Yakanı da ilikle.
En yapamadığım şey.
Yap. Bırak çantanı, kravatını. İki elini kullan rahat rahat.
Ay fenalık geldi, rujumu çıkarıyorum.
Çok yakışmıştı.
Sen çok konuşma.
Kapat kapat, onu da kapat. Saçlarını da kulağının arkasından çıkar.
Bence de çok çirkin oldu. <laughs>
Aynen. Bilmiyorum, bekarlığa veda partisini eşim olacak insan çağırıyor arkadaşlarını. Seni çağırır mı?
Bence çağırmazlar. İyi anılarımız yok.
Ama şu, şu halinle ben gömleğini çok beğendim. Çok güzel bir gömlek, elbise. O ayakkabıyla çantan da olmaz ama iyi görünüyorsun. Saçlarını da sevdim. yedi veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Mutluluklar dilerim. <laughs>
Koş.
Ay.
Böyle bir moda var.
<laughs> Ombre miydi o? Yok, o da olmamış. <laughs> Teşekkür ederim Nurella.
Ay senin Nurella diyen.
Dillerimi.
Ay getirin de şunu çıkarayım ya, yarım kaldım.
Ben size mor ruju çok yakıştırıyorum ama size. Siz sevmiyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Sevmiyorum, ne yapayım. Ayakkabıların hakikaten çok güzel ama o çantayla asla bağdaştıramadım.
Unuttum.
O çanta çok trend, çok şeker bir çanta. Ama bu ayakkabıyla külliyen olmaz.
Aynen.
Böyle bu gömlek. Ay çok şekersin. Ay, ay ne tatlısın. Sana bu ayakkabıyı, bu fikri sanıyorum ki adı lazım değil, birisi yardım etti.
Hayır, bunu kendim aldım. Sonra da Özden'e gösterdim, onay aldım.
E, e, bar, a, ay, ben seni bilmez miyim?
<laughs> Hayır, evde gösterdim aldıktan sonra.
Kızım, kızım bak senden altı buçuktan yukarı bir şey çıkmaz. Ama işin içine, işin içine Özden girerse eğer...
Bunu ben beğenmiştim ama.
Ay yanlış yazdım. Pardon. Senden altıdan yukarı bir şey çıkmaz. İşin içine...
Haksızlık ediyorsunuz ama. Ben burada ne notlar aldım falan.
Sus! Sus!
<laughs>
Yedi veriyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu ayakkabı keşke bunu kombin etmeseydin. Çünkü yani ayakkabı evet tek başına fütüristik bir şey. Klasik gömlek olabilir. Ama onu da çok daha şeylerde, değişik şeylerde de kullanabilirsin çünkü ayakkabı çok güzel.
Tekrar kullanırım söyledikleriniz. Çer-
Kullan canım ve o çantayla, o ayakkabıyla olmaz. Konseptin harika.
Değil mi?
Ama kombin, ben bilmiyorum. Kemal, sen bunu izin veriyor musun?
Verdi
Veda
Söyledim zaten.
bile.
parti, veda parti. Kızlar böyle mi giysin?
O, ona ben karışmıyorum ki, e- eşim yapıyor partiyi. Onun davet etmesi lazım.
Aa, eşi o zaman ben karışacağım.
<laughs> Sen karış.
Ben karışacağım. Yapmayın kızlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Altı.
Görüşürüz.
Sevgili izleyiciler, Nihal'le birlikte bugün podyumu kapattık. Günün en yüksek puanına baktığımızda Ezgi Baylar'ı görüyoruz efendim. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Güzel bir açılış oldu haftaya. En düşük puanlarda Nazlı Hamarat, Ayşenur Balcı, Özden ve Gülşah.
Ayşenur mu?
Evet, üç tane on sekiz puanda yarışmacımız var. Sizin kararınızı biri kalacak, üçü karşınıza gelecek.
Gülşah oturuyor.